Son bir konu daha söyleyeyim. Bakanlığımızın gündemindeki önemli konulardan bir tanesi, biliyorsunuz eğitim öğretim programlarında yapmayı planladığımız, yani müfredatlarda yapmayı planladığımız değişiklik, Türkiye'de eğitim öğretimle ilgili kamuoyunun bu kadar canlı olmasından dolayı Milli Eğitim Bakanı olarak çok mutlu olduğumu bir kere ifade etmek istiyorum. Programlarımız, yani müfredat değişikliklerimiz toplumun her kesiminden ilgi ve alaka gördü. Bu anlamda bize eğitim öğretim sürecine ilgi gösteren herkese, gerek tüzel kişilere, gerekse gerçek kişilere huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu katkı ve öneriler bakanlığımızda ciddi şekilde değerlendirilecek. Sadece bir rakam vermek istiyorum. Bugün itibariyle bir hafta oldu. Bir hafta içerisinde eğitim öğretim müfredatlarımız, yani bizim program dediğimiz dokümanlar 1.372.000 defa indirilmiş. Yani o yüzlerce sayfa diye ifade ettiğimiz programlar 1.372.000 defa indirilmiş. Bu çok devasa bir rakam. O dosyalar 1,5 milyona yakın kişi tarafından indirilmiş olması benim açımdan Milli Eğitim Bakanı olarak dediğim gibi problemleri kamuoyuyla birlikte çözmek isteyen, istişare süreciyle yürütmek isteyen bir bakan olarak şahsım tarafından oldukça mutluluk verici bir şey. Aynı şekilde an itibariyle 45.636 tane de, bunların bir kısmı ayrıntılı rapor, bir kısmı kısa düşünce, görüş ve öneri olmak üzere toplamda 45.000 ayrı görüş bildirilmiş. Ben görüş bildiren, kanaat ifade eden kişilere hasreten ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Bütün bu katkılara, bütün bu yapıcı sürece açığız. Eğitim öğretim süreci ancak 86 milyon kişinin, gerek gerçek kişilerin, gerek tüzel kişilerin, gerek kamu kurumlarının, gerek sivil toplum örgütlerinin katkısıyla ancak desteklenirse güçlü bir altyapıya kavuşmuş olur. Ben bu anlamda bize destek olan, destek olacak olan herkese bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Tekrar geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.
Sayın Bakanım, CHP bazı milletvekilleri bakanlığınız önünde bir basın açıklaması yapıyorlar şu anda.
Yeni müfredata ilişkin protestolar söz konusu. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dediğim gibi yani katkı veren herkese açığız katkılarına. Sayın vekillerimize de biz orada bir çay ikram etmek istedik. Kendilerine böyle bir ikramımız olsun istedik. Keşke biz orada olsaydık. Beraber karşılıklı protesto olarak değil de karşılıklı görüş alışverişiyle gelip sizi dinlemek istiyoruz. Sorularımız var. Sorularımıza cevap verir misiniz diye randevu usulüyle olsaydı daha medeni, daha hukuk devleti ve demokratik devlet kriterlerine uygun olurdu. Daha uygun bir zamanda onları da bekliyoruz. Geleceklerini bilseydik belki Diyarbakır'daki programımızı da başka bir güne ertelerdik. Ama şimdi medyadan öğrendim öyle bir şeyi. Kendilerine de ev sahipliği yapamadığımız için kusura bakmasınlar. Eğer hazır, ellerinde hazır böyle kamuoyuna popülist mesajlar vermek yerine ellerinde programlarla ilgili hazır dokümanlar, raporlar varsa onları da teslim almaları için arkadaşlara ben gerekli uyarıları yaptım. Onlar da bırakırlarsa mutlu olurum. Ama sadece böyle popülist mesajlar verip protesto ediyoruz dili hiç hoş olmaz. Raporları varsa raporlarını versinler, raporlarını değerlendirelim. Yoksa kendi tabanlarına vermek istedikleri siyasi mesajları verdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.